Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Aslan Çiftlik'ten herkese çok çok selamlar, sevgiler, saygılar. Bugün pazar, hayvanlarımıza yem verecektim. Yem vermeden önce sizlere video çekmek istedim. Yani şöyle yem verirken birlikte yem verelim istedim. Şöyle yemleri hazırladım. Burası karışık. Buğday, mısır ve arpa ezmesi var. Burası da arpa ezmesi ıslatıp üzerine civciv yemi döktüm. O da şunların zaten nasıl bekliyorlar görüyorsunuz. <clears throat> Gel bakayım, gel. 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 Gömüldüler. Bunları arpa ezmesiyle civciv yemini ıslatıp karıştırıyorum arkadaşlar. Bayılıyorlar. Gördüğünüz gibi ses mes kalmadı. Şu bir kova yemi de diğerlerine pay ediyoruz. Şuradan başlayalım. Şu hayvanımıza da şöyle biraz atayım. Bu horoz dışarıda yaşıyor. Diğer tarafta kavga ediyorlar. Gel bakayım. Gel oğlum. Siz acıktınız mı siz de? Hı? Bu da burada yatıyor biliyorsunuz arkadaşlar. Bunu buraya almıştık. Onu onu ayırmıştık ya yumurtalarını. Burada işte o. Bunlar böyle yesin. Ettikleri daha sonra yemini suyunu değiştiririz şimdi. Video çekerken onlar zor olur. Ses mes gitti arkadaşlar yeriz. Felaket bir şekilde yiyorlar. O benim peşimden gelme. Yemini ye. Git yemini ye. Ördekler de ben geliyorum diye seviniyorlar. <laughs> Görüyorsunuz arkadaşlar. Havaya falan atlıyorlar.
Kaç bakayım. Bak arkadaşlar. Nereye yumurta yapmışlar görüyor musunuz? Nereye yumurta yapmışlar. Burada da bir tane var. Hortumluyorlar şu an arkadaşlar burayı. Şu yumurtaları da alayım. Kırmamışındır inşallah. Oo, bu sıcak daha şimdi yapmış bunu ya. Şunu bir yıkattırayım çamur. Vallahi daha yeni yapmış. Kesin. Yem vereceğim sevincinde şşt, salıverdi herhalde oraya. <laughs> Hadi diğerlerine de gidelim. Acıktınız mı? He? Şu yumurtaları şuraya bırakayım da şimdilik. Şu ördeklerden başlayayım. Ana sana ne oldu? Sen niye ters döndün? He? Şşş. Sen niye ters döndün? Allah subhanallah, ölecek ya. Ya şey, ben de diyorum niye bağırıyor? Bunlar yumurtlamış mı? Evet. Bir tane burada. Hatta ikisi de burayı yapmış. Amerikanlar. İçeride var mı? Yok zaten diğeri. Diğeri kırklıktan yeni çıktı.
Aç bakayım. Tavuklar da bitti. Amerikan erkekleri kavga etmeye başladılar arkadaşlar. Hiçbir şey yoktu. Kızım oraya verdim, kovadan yemeye çalışıyorsun ya. Bu Hintleri buraya kapattım arkadaşlar. Gorklamışlar. Gurk olmuşlar. Şunu kurtarayım ya. Kızım sen nasıl, nasıl ters döndün? Hayvan kim bilir ne zamandan beri öyle ya. Ah yavrum benim, kasları kasılmış. Eyvah be, yeme döktük. Bu Hintleri daha buraya akşam kapattım arkadaşlar. Tavukların şey yerlerini işgal ediyorlar. Bunları tekrardan marullu yem yaparız. Seni unuttuk reis. Bunu da arkadaşlar niye çıkarttım oradan? Çünkü orada yatıyor hayvan. Üstüne gelmiş. Eşlemeye çalışıyor. Yumurtaları kırdıracak. Ben de çıkarttım dışarıya. Alın bakalım. Şu yemliğe de dökeyim. Hı. Bu arada arkadaşlar hollukları vidaladım. Hatta buraya yumurtlamışlar. Bir tane buraya astım. Bir tane karşıya astım. Bir tane de buraya astım da burası. Niye savaş alanına çevirdiniz burayı? Eşe eşelenecek başka yer yok değil mi? O plastik yumurta. Burada da biri plastik biri yapmış yani buraya. Aferin.
Evet arkadaşlar, bu şekilde hayvanlarımıza yemlerimizi verdik. Ördeklerden yumurtaları aldık. Amerikanların yumurtalarına bakın, Pekinlerine bakın. Pekinler küçük yumurta yapıyor. Amerikanlar kocaman yumurta yapıyorlar. Bu şekilde arkadaşlar, İnşallah videoyu beğenmişsinizdir. Birazcık videoyu uzattık. Atlamadan izlersiniz inşallah. Evet arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı, abone değilseniz abone olmayı, yani kısacası bizlere destek olmayı esirgemeyin. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.